Evet, merhaba arkadaşlar. Börü Hoca ile Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız gençler? İnşallah iyisinizdir. Evet, yine beş tane değil. Evet, beş tane gençler soruyla karşınızdayız. Evet, şimdi soruya bakalım. Aşağıdaki haritada bazı yerler numaralarla gösterilmiş gençler. Bu yerlerde hemen hep diyordum ya, dünya haritasına bakacağım. Artık burası ince uzun bir ülke Şili. Buradan ne geçiyor? H harfi geçiyor. Hoppa. Hemen burası neresi? Amerika ve Meksika'nın olmuş olduğu yer Florida gençler. Ama buraya baktık. Sibirya, Rusya, kuzey bölge, soyuk moyuk. Buraya baktık, bu son bölgesi gençler. O zaman Hindistan, Pakistan, Çin. Muson Asyası. Burası ise Avustralya. Avustralya'nın güneyi neydi gençler? Akdeniz iklimiydi. Burası da Akdeniz iklimidir. Hemen bunu yaptıktan sonra haydi bakalım soruya geçelim. Bir numaralı yerde okyanus suyu sıcaklığına bağlı olarak Haziran ve Ekim aylarında şiddetli kasırgalar olur. Biz buna ne adını veriyoruz? Tropikal rüzgarlar adını veriyoruz gençler. Tropikal rüzgarların hurricane diyoruz gençler ya da tornado adını veriyoruz. Biz buna uzak doğuda tayfun adını veriyoruz. Avustralyalılar bunlara çizgi film kahramanı gibi Willy Willy adını veriyor. Nerede olur gençler? Bir. Bunun olması için ekvatora yakın olmam lazım. İki. Bir de okyanusun olması lazım ki e, okyanustan e, çok büyük bir su kütlesi olduğu için karayla basınç farkından dolayı dehşet olması gerekiyor. O zaman ben buradan Meksika kıyılarına, buradan Amerika kıyılarına gençler kasırgayı görebilir miyim? Görebilirim. Burada Avustralya'da kasırga görebilir miyim? Görebilirim. Endonezya, Malezya'da, Japonya'da görebilir miyim? Evet. Gine Körfezi'nde buralarda görebilir miyim? Evet. Ekvatora yakın olmam lazım. Bir de gençler okyanusun olması lazım. O zaman bu mantıklı. İkinci olduğu yerde levha sınırına bağlı olarak deprem olur diyor. Evet. Buradan H harfi geçiyor mu? Geçiyor. O zaman Şili, Peru. Orada gençler e, levha sınırımız var. Orada da depremler olur, mantıklı. üç numaralı yerde arazi koşulları ve yağış özelliğine bağlı olarak sık sık heyelan olur. Heyelanın olması ne demek gençler? Bele bir yükseltinin olması lazım. Yani eğimin olması lazım. bir. Şöyle bir yağmurun yağması lazım. iki. Arazinin kirli olması lazım. üç. üçe bakalım Sibirya. Arazi nasıl? Evet, arazi o zaman yer şekli. Evet, izin vermiyor çünkü arazi düz. Yağmur var mı çok fazla? Yok. Bu da gitti mi? Gitti. O zaman arazi kirli olsa da torpak kayar mı orada? Kaymaz. O zaman hatalı olan gençler bu. dört numaralı yerde özellikle yaz aylarında aşırı yağış var. Yaz ayları aşırı yağış, muson Asyası ve burada seller, taşkınlar olur mu? Olur. Heyelanlar da olur gençler. beş numaralı yerde iklim ve bitki örtüsüne bağlı olarak orman yangınları. Hangi iklim var dedik güneyinde? Akdeniz iklimi var. Akdeniz ikliminden dolayı da gençler e, ağacımız nasıl? Kızılçam. Kızılçam'da ne var? Kozalak. Kozalaklar yandığında ne olur? Yandığında gençler fışkırır böyle. E, saçılır, etrafa saçılır, yanarak gençler patlayarak saçılır. Ondan dolayı da orman yangınları ve sıcaktır, kuraktır gençler. Ondan dolayı da orman yangını çok. Hatta Avustralya'da bundan iki sene önce hep şu alanlar yanmıştı. Ortası çöl çünkü buralar yanmıştı gençler ve Avustralya e, Bir ay, iki ay ya da üç ay gençler öyle yangınla boğuşmuştu. Onun temel sebebi de bu yaz aylarında da şu bölgede Akdeniz'de çok orman yangını çıkması, Akdeniz'in sıcak ve kuraklığıyla alakalı. Diğer bir soru yine iklimle ilgili bir soru gençler. Yaz kuraklığının şiddetli olduğu yörelere uyum sağlamış bir bitkinin. Yazın o zaman kurak olacak gençler. Yazın kurak olacak. Savan. Savan en fazla yağışı ne zaman alıyor? Yazlar alıyor. Bunu bildiğimde o zaman yazın kurak olmaz. Gitti. Akdeniz yazları nasıldır? Kuraktır gençler. Ne var? Çünkü böyle güneşimiz var. O yüzden kuraktır. Bu olabilir. Step ilkbaharda yağış alır. Yazları nasıldır İç, İç Anadolu bölgesi? Kuraktır gençler. Neyi görürüm? Abunu görürüm. Sarışın sarışın otları görürüm. Muson yazları ne alır? Bele yağış alıyor. O yüzden kurak mevsim var mıdır? Yoktur. iki ve üç o zaman işte burada işte Akdeniz'in kışın e, yağmur yağdığını ve Step'in de gençler ilkbaharda yağmur yağdığında, gerçi ne zaman yağmur yağdığını bildiğiniz an kolay bir soru olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıdakilerden hangisi sıcaklığın enlem etkisine bağlı olarak? Evet, kuzey yarımkürede karaların batısı, güney yarımkürede o doğu kıyıları. Evet, batı kıyısı, karanın batısı, doğusu dediğimizde aklımıza okyanus akıntıları gelecekti gençler. Doğu kıyıları, batı kıyıları. Karaların batı kıyılarında batı rüzgarı, güneyde de yine o okyanus akıntılarından dolayı etkilidir. Kuzey batı Avrupa kıyılarının ortalama sıcaklığının orta batı. Kuzey Batı Avrupa ve Orta Avrupa. Batı Avrupa, Orta Avrupa aynı enlemdeler ama Kuzey Avrupa'da deniz var. Orta Avrupa'da deniz yok. O zaman bu da denizellik ve karasallık oldu. Kuzey yönünden gelen rüzgarlar sıcaklığı, evet, kuzeyden gelen rüzgarlar sıcaklığı düşürür ya da arttırır diyorsa bu enlemle alakalıdır gençler. İşte güney yarımkürede, kuzey yarımkürede farklıdır. Kuzey yarımkürede kuzeyden gelen soğuktur. Güney yarımkürede güneyden gelen soğuktur. O yüzden de bu işte enlemle alakalıdır. Cevap ne oldu? Bu oldu. En düşük ve en yüksek sıcaklık farkının kuzey yarımkürede. Bakın kuzey yarımkürede diyor, güneyde değil diyor. Kuzey ile güneyi karşılaştırıyorsa bu kuzeydeki karaların ve güneydeki denizlerin farklı olmasıyla alakalıydı. Kuzeyde karalar daha fazla, güneyde denizler daha fazladır, onunla alakalı. Dağların denize bakan yamaçlarında ısınma. Dağın denize bakan diyor ama. Hemen bakı diye atlamıyoruz gençler. Denize bakan yamaçları, ula deniz var o zaman. E deniz varsa da bu denizellik, karasallık olmaz mı? Olur ama şunu deseydi, dağların e, güneye bakan, kuzeye bakan dememiş, denize bakan dediği için bu denizellik, karasallık oluyor gençler. Evet, bir soru. Bitki coğrafyası konusunda araştırma yapan bir botanikçi gittiği yerde zeytin, zakkum, keçi boynuzu, defne, böğürtlen gibi şeyler görmüştür. Bunlar birer makidir gençler. Maki deyince de aklımıza ne gelir? Akdeniz geliyor. Yapraklarını hiçbir zaman ne yapmıyorlar? Dökmüyorlar. Kadifemsi ve tüylü bir yaprakları vardır gençler. O zaman botanikçinin gittiği yerle ilgili hemen verdik bilgiyi. Güneşli gün sayısı azdır. Yo, fazladır. Sıcaklık ortalaması düşüktür. Yo, fazladır. Doğal bitki örtüsü makidir. He. Yer şekilleri sadedir. Toroslar var diyemem. Sıcak iklim kuşağında yer alır. Hayır, bakın gençler, sıcak iklim kuşağında Esmaç, Eskişehir maçından kodladığımızda ne aklımıza gelecek? Şunlar aklımıza geliyor. E.
Ekvator. S. Savan. M. Muson. Ç. Çöl. Bunlar sıcak iklimdir ama Akdeniz iklimi sıcak bir iklim değildir gençler. Akdeniz iklimi ılıman bir iklimdir. Biz de ılıman kuşaktayız. O yüzden bizde de Akdeniz iklimi görülüyor diyelim. Buna göre aşağıdaki ovalardan hangisinin oluşumunun yönüyle diğerlerinden farklıdır diyor gençler. Bakalım ovalar konuma göre denizden uzak olup olmaması, yani kıyıda olup olmaması, büyüklüğü, oluşum biçimi, yükseltileri gibi e, nedenleri vardır. Oluşum biçiminden bahsetmiş. Bafra Ovası gençler nerededir? Samsun'dadır. Bafra Ovası'nı oluşturan Kızılırmak'tır. Kızılırmak oluşturdu. Ne oldu? Delta Ovası oldu. Çarşamba Ovası nerededir? Samsun'da yer alıyor. He, alıyor. Sa- e, buradaki Yeşilırmak Samsun'a dökülüyor ve dökülürken ne oluşturuyor? Delta Ovası oluşturuyor. Iğdır Ovası delta oluşturabilir mi? Yok. Çünkü deniz var mı? Yok. İşte bu gençler bir tektonik ovadır. O yüzden de iç ova olarak karşıma çıksın. Çukurova, Seyhan Nehri var mı? Evet. Ceyhan Nehri var mı? Evet. Adana'da mı? Evet. Delta mı? Evet. Silifke Ovası Mersin'de mi? Evet gençler. Göksu oluşturuyor mu? Evet. Göksu Nehri bunu oluşturacak. O yüzden de delta, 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 delta ve iç ova dediğimizde iç ova olacak ve Iğdır bundan farklı gençler. Evet, görüşmek üzere. Özünüze möhkem bakın gençler. Dasvidanya Paka ve yorumlarınızı bekliyorum. Haydi bakalım. Ee, takip etmeyi, yorum yapmayı ve sanki like atmıyorsunuz gençler. Like atmayı da bekliyorum. Hadi bakalım, bay bay.